Yalçın Akdoğan orada samimi, evet orada. Kardeşim, AK Parti yıllardan beri iktidarda. Cemaatlere karşı son derece anlayışlı, sevecen. Güzel dindar cemaatlere karşı tavır. Çünkü kendi zaten dindar cemaatleri çok seven bir lider Tayyip Hocam. O sistemin içinden geldi.
Evet.
Yani Saadet Partisi'ne gelen bir insan ne çileler çekmiştir bir düşünün. Ne acılar çekmiştir. Dolayısıyla yani onun cemaatlere karşı olduğunu söylemek inanılır gibi olmaz. Yani çok çok mantıksız olur. Yani bir mesela Nakşibendi Şeyh'inin dine karşı olduğunu söylemek gibi olur. Çok çok mantıksız olur. Hiç de inandırıcı olmaz. Ben öyle bir şey de görmedim. Varsa duyan da varsa bana söylesin. Yani öyle bir şey hisseden, gören varsa da söylesinler.
Tabii ki.
O inanılacak bir şey değil.